Sizlerle birlikte tekrardan bir Brawl Stars videosuyla biraz oynamış annem. Hadi o zaman açıyoruz ödülleri. Ender kredi. Destansı yüz kredi. elli kredi. Ve aşamalı kutumuz nerede geliyor? Yay! Çok iyi! Çok iyi! Star hediyesinden ne geliyor? Efsane! Wow! Arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olun. Açıyorum bir, iki, üç. Wow! Kostüm. Hop. Kutumuzdan Ender. Yani tabii ki de Ender çıktı. Ve ikinci efsanevi kutumuz. İşte bu be. Açıyorum. bir, iki, üç. Geldi. Tıklıyorum. Tıkladım. Ne çıktı? Karakter mi? Karakter mi çıktı arkadaşlar? Karakter çıkarsa ben uçtum. Ne karakteri ya? Melodiye hiperşarj. İyi. O zaman hadi maçlara başlayalım karakterimiz. Bir on seviye yapalım. Arkadaşlar like atıp abone olun. Bunu demek biraz sıkıcı. <laughs> İp hop ip hop ip hop ip. İki tane aynı karakterden var. Yap. Yap. Hayır. Yes be arkadaşlar. Şimdi geri kalanını şarkı olarak söyleyeceğim.
Öldük arkadaşlar ya. Ama iki tane efsanevi kutu açtık. İki tane. İki tane diyorum bak. İki. İki diyorum arkadaşlar. Bu hiç kimsenin şansına gelmedi. Bir kutu daha. Gözüm kapalı açıyorum. Ne olduğuna bakmayacağım. Yok. Bakmayacağım dedim. Baktım. Kaçıncı kademedeyiz? Yirmi dokuz. Yirmi dokuz. Yirmi dokuz. Yirmi dokuz. Yirmi dokuz. O zaman sol başımıza geçelim. Ama iki tane efsanevi kutu açtık. İki tane efsanevi kutu açtık. İki tane efsanevi ya. İki. Ya iki diyorum. Di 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 di. Hadi bana burada vur. Ya botlara burada durmak için çok kolay botlar. Yerimde A F K kalarak oynasam bile bunları yakalamak kolay. Gerçekten. Yani ultini at. Botları öldüm ya. Hadi zıplasana Miko. Bizim Miko da bot. Bibi bot Miko. Bot Miko. Bot Miko. Bot Miko. Son maçımız siyah. Hey hey. Ya hey hey hey. Hey hey ya. Oo, ultisini attı. A F K görüşürüz. He. Ölmedi ve orada hala duruyor. Ne komik. <laughs> Gözlerimi kapatıyorum. Kaç tıklama hakkımız var? dört, bir, sıfır, bir, iki.
Bilimi. Dede. Neyse o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Aha, bunda bir şeyler çizebiliyorum. Bir dakika, silgi hangisi? Silemiyor muyuz? Bakın şimdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Böyle özellikler olduğunu bilmiyordum. Sil sil sil. Arkadaşlar, resim çizebiliyor muyduk? O zaman iyi. on bir seviye karakterim. Karakterim on bir seviye. Arkadaşlar resim çizme şeyi de mi varmış be? Aa, iyiymiş. O zaman görüşürüz. Bay bay. Aa, resim çiziyoruz. İhi. Karaladım şu an ekranı. Ekranı karalıyoruz. Ekranı karaladık. O zaman görüşürüz. Bay bay.